Evet, Siirt'in Şirvan ilçesi Maden Köyü yakınlarında bulunan bakır madeninde meydana gelen heyelanın 3. günü. 3. günü çalışmaları devam ediyor. Dün bir kişi daha bulunmuştu ve cesedi bulunan işçi sayısı 5 olmuştu. 11 kişiyi arama çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi bizler biraz daha o çalışma bölgesine yaklaştık. Burada 1 milyon metreküplük bir toprak kayması oldu. Yaklaşık olarak ekipler burada 50 hektarlık bir alanda çalışma yapıyor. Tabii ki çalışma çok hassas yapıldı ilk gün. İlk gün burada AFAD heyelan tehlikesi şu anda da devam ediyor ama o gün daha çok bir tehlike vardı. Dronlarla burayı gözledi. Dronların ardından hassas dinlemeler yapıldı. İlk günün öğle saatlerinde ise buraya iş makinelerinin girmesi kararı verildi. Yaklaşık olarak iş makineleri burada dün itibariyle 3-4 tane çalışıyordu ama bugünden itibaren iş makineleri sayısı daha çok çoğaldı. Gördüğünüz gibi alanda çok yoğun bir çalışma var. 11 işçiye ulaşmak için burada çalışmalar gece gündüz demeden aralıksız olarak devam ediyor. Tabii ki şartlar zor burada. Heyelan tehlikesi bir yandan, çalışma alanı darlığı bir yandan, çalışan iş makineleri diğer iş makinelerine alan açmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım Kerem Aykut, hemen sağ tarafta bir iş makinesi var. O faciadan kalan bir iş makinesi. Gördüğünüz gibi orada buradaki facianın boyutlarını gösteren bir görüntü bu. İş makinesi oyuncak gibi paramparça olmuş. AFAD ekipleri 90 kişilik uzman ekibiyle burada. Burada zaman zaman yine hassas dinlemeler yapıyor. Tabii dün buraya Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak geldi. Sayın Bakan ailelerle tek tek görüştü ve bu noktaya çıkarak bakan burada ailelerde inceleme yaptı. Bakan bugün de burada, yine buraya gelecek, yine incelemelerde bulunacak ama bizler de dün Sayın Bakan'ın burada yaptığı o incelemenin haberini ekranlarınıza getirelim.
Ailelerle tek tek görüştü, onların acısını paylaştı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak, Siirt'te facianın yaşandığı maden sahasına gitti. İşçileri kurtarma çalışmalarını yerinde takip eden Bakan Albayrak, madenci aileleriyle yakından ilgilendi.
Sizleri de çok iyi biliyorum. Bu işin arkasında olacağınızı da çok iyi biliyorum. Hiçbir kuşkum yok o konuda.
Albayrak, işçileri toprak altından çıkartmak için devletin bütün imkanlarını seferber ettiğini söyledi.
En yetişmiş arkadaşlar, kurtarma ekipleri, dünyanın en iyileri burada. Dolayısıyla bir ekipman ihtiyacınız var mı? Hayır. Maddi ihtiyacınız var mı? Operatör ihtiyacınız var mı? Ben devlet olarak söylüyorum. En ufak bir eksiğiniz var mı? Hayır. Bir tane varsa ben 1000 tane göndereceğim.
Enerji Bakanı AFAD Koordinasyon Merkezi'nde de çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Bakan Albayrak, faciada hayatını kaybeden Reşit Can'ın ailesine taziye ziyaretinde de bulundu.
Ve ila ruhihil merhum. İlahi ya Rabbel alemin.
Siirt Valiliğine de giden Enerji Bakanı Berat Albayrak açıklamalarda bulundu.
Yaklaşık 16 vatandaşımızdan ki henüz 5 tanesini ulaşabildik ve onlar başta olmak üzere ebediyete intikal eden tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan ailelerine başsağlığı, sabrı cemil niyaz ediyorum.
Bakan Albayrak yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi.
İnceleme ve soruşturma noktasında bir sonraki adımımız bu olayın altındaki teknik, mühendislik, altyapı işletme konularındaki hususlarını son sürat değerlendirmeye, çalışmaya, araştırmayı da göz ardı etmeyeceğiz. Önceliğimiz vatandaşlarımızın bir an evvel toprağın altından çıkarılması, sonrasında inşallah eş zamanlı bir şekilde yürüttüğümüz şekliyle de bu olayın esas sebebini ki kuvvetle muhtemel yoğun yağış gibi görünse de işin işletmeye dayalı veya herhangi bir doğal olmayan sürece dayalı noktalarını da takip edip bu çerçevede hayata geçireceğiz.